Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Bir müddettir seninle bilinçaltı çalışıyoruz. Hipnoz, regresyon ve travmalarınla alakalı. Nasıl bir rahatsızlığın vardı bana geldiğinde? Çok detay vermesen de konu başlıklarını verebilirsin.
20 yıllık panik atak ve anksiyete. Tek başıma arabaya binip bir yere gidemiyordum. Geçen hafta 3 kere arabaya bindim. Tek başıma. Alışverişe gittim. Geldim. Anksiyete krizlerimin hepsi bitti. Korkularımın hepsi geçti. Çok keyifli. Huzurlu uyuyorum. Çok rahat uyuyorum. O güvenli uyumak çok başka bir şey. Sabah daha enerjik kalkıyorum. Aa, bugün bir yere gitmem lazım. İşte gideyim gezeyim. Kendime bakmaya başladım. Kendime alışveriş yapmaya başladım. Sokağa çıkmak için kendime bahaneler uyduruyorum. Önceden kaçmak için <laughs> bahane uyduruyordum. Şimdi çıkmak için bahaneler uyduruyorum. Hayat daha güzel.
Peki sen zaten bu tarz konularla ilgileniyordun, değil mi?
Evet.
Yani daha önce bir sanıyorum hipnoz eğitimi aldın ya da öğrendin.
Öğrendim.
Bunu çevrendekilerle paylaşıyordun mesela. Kız kardeşine, ablana, arkadaşlarına falan. Kendi kendine de otohipnoz yapmaya çalışıyordun dönem dönem ama bu problemini yenememiştin.
Evet. Evet.
Peki otohipnoz ve heterohipnoz, yani bir terapistin size yaptığı hipnozu biraz anlatır mısın? Ne farklar var?
Otohipnozda kendi kendime yapıyorum. Tabii hafif uykulu oluyorsunuz. O anda kendini şifalandırma şansın yok. Sadece rahat uyuyordum. Ben çok hipnoz eğitimi verenler, hipnoz yapanları çok araştırdım. Ama hiçbir doktor değildi, hiçbir psikolog değildi. Özellikle sizi seçmemin nedeni zaten hem önce hastalarınızı dinledim. Neleri var, siz neler söylüyorsunuz, nasıl seanslar oluyor. Herkes hipnoz yapabilir ama herkes terapi yapamaz, evet.
Terapi yapamaz.
İnsana okuması gerekiyor, travmaları okuması gerekiyor, nokta atışı yapması gerekiyor ki benim 3. seansta çok nokta atışlarıyla çok kısa zamanda minibüse bindim. Beni kimse minibüse bindiremiyordu. Yani özel taksiyle bir yerlere arkadaşlarım varken gidiyordum. Artık tek başıma gidiyorum. Çok da keyifliyim. Yani sokağa çıkmadan önce sürekli heyecanlanıyordum. Çarpıntım oluyordu. Ne olacak, ne olacak diye. Ben şimdi biniyorum, hiçbir şey yok. Çok rahatım, çok keyifliyim. Sağa sol seyrediyorum. Aa, burada bu o varmış, orada o varmış. Uzun zamandır da bir yere gitmediğim için değişiklikleri görmeye başladım. Aa, buradaki ağaçlar gitmiş, yeni ağaçlar, bu evi yıkmışlar, öyle. Yolda daha çok etrafla ilgilenmeye başladım. Arabalardan çok ya da içerideki kalabalıktan. Önceden işte bindiğim araba kalabalıksa nefesim daralacak, nefes alamayacağım, camları açalım. Mesela bugün gelirken kalabalıktı, baktım, yok, gayet rahatım. Camlar da açıktı. Bir tanesi açıktı. Yoksa ben bütün camları kontrol edip işte camı açar mısınız? Nefes alamıyorum falan. Çok keyifli. Yolculuklarım çok keyifli oldu her şeyden önce. Ama en güzeli huzurla uyuyabilmek. Zihnin sakin olması, dingin olması, o çok keyifli.
İlk çalıştığımız seansta online'dı, sonra ikincisinde yüz yüze görüştük. Ve orada bu nefes alamama, sıkışma ile alakalı aslında hipnozun yanlış bilinen bazı tarafları var. İnsanlar hipnozun kendisinin bir tedavi yöntemi olduğunu düşünüyor aslında ama bu böyle değil. Hipnoz bilinçaltına ulaşmamızı sağlayan bir anahtar görevi görüyor.
Evet.
Asıl iş hipnozla bilinçaltına uğraştıktan sonra ne yapacağımızla alakalı ve seninle de ikinci seansımızda nefes alamayacağım, sıkışacağım korkunla alakalı regresyon çalıştık. Hipnotik regresyon, yani yaş geriletmeyle bu korkuyu ilk nerede edindiğini bulduk ve o olayı değiştirdik.
Hı hı.
O neydi hatırlıyor musun?
Yok. Ama çok rahat <laughs> nefes alıyorum. O bir gerçek. Olayı hatırlamıyorum gerçekten.
Deprem olacak, altında kalacağım. Hatırlıyor musun?
Ha, evet. Ama o bayağı silinmiş sanki.
Evet. Çünkü tedavi içerisinde bu düşünceleri, görüntüleri nötralize ettik. Ve ilk söylediğin şey ikinci seansta 99 depremi sanıyorum.
Evet.
Orada yaşadığın bir olaydı. Ve o olayda ben de göçük altında kalacağım. İşte eşim, dostum, akrabalarım, sevdiklerim, komşularımı gördüm. Ben de altında kalacağım, nefes alamayacağım gibiydi. Şimdi hatırlıyor musun?
Hatırladım işte. Sıkışıp kalma korkusu.
Sıkışıp kalma korkusuydu. Ama şu anda bunlardan eser yok değil mi?
Yok. Bugün çok rahattım. Yani minibüs çok kalabalıktı. Hiç aklıma işte bir şey olur da burada sıkışırım, kalırım, nefes alamam. Hiç öyle şeyler gelmedi. Genelde etrafla ilgilendim. Arkadaşımla konuştum, sohbet ettik. Çok keyifli bir sohbet oldu zaten. Eğlendik. Güzeldi. Şey de oluyor. Yani zihnime artık negatif düşünceler de gelmiyor. Bir de dışarı çıkmadan önce çok böyle heyecanlanırdım. Mesela bugün buraya gelirken şöyle yüzdeye vurursak eskiden %98 civarındaydı. Şu anda %5 gibi bir heyecan ama o çok önemli değil. Dışarı çıkacağım dedim ve çıktım, hiçbir şey de olmadı.
Peki hipnozu anlatmak istersen bilinenin aksine burada yaşadıklarını nasıl anlatırsın?
Yani hipnoz çok anlatılacak bir şey değil, yaşanacak bir şey. Gerçekten travması olan ya da benim gibi bu hastalıklarla yıllarca uğraşan insanlar, yaşayanlar bunu bilir. Ben çok kısa zamanda iyileştim.
Bekliyor muydun böyle bir iyileşme?
İyileşmeyi bekliyordum ama bu kadar kısa sürede olacağını ben de beklemiyordum açıkçası. Yani bir 6-7 seans diye <laughs> kafamı koymuştum.
Ama 3 seanstan sonra arabaya binmek ve her bindiğimde kendimle gurur duydum. Ve 20 senedir yapamadığınız şeyleri yapmak çok muhteşem. Ben çok teknik denedim.
Neydi onlar?
Birçok eğitim aldım. Yaptırmadığım seans kalmadı. 20 senedir işte nereyi duyduysam araştırdım, gittim, psikiyatriye gittim, ilaç kullandım, hala kullanıyorum ama yakında onları da bırakacağım zaten. Kendimi şifalandırmak için yaklaşık 15-20 tane, tam hatırlamıyorum, eğitim aldım. Hepsini de kendime uygulattım. Geçici çözümler oldu. Hiçbiri bu kadar etkili olmadı. Hiçbirinde bu kadar kısa sürede işte arabaya binip bir yere gidemedim. Yani bazı şeyleri yapsam da işte heyecanım oluyordu, gene nefesim tıkanıyordu. Geceleri gene rahat uyuyamıyordum. Mesela ilk seanstan sonraki yattığım gece şey dedim, ben uyumuyormuşum ya. O kadar güzel uyudum, o kadar güzel uyandım ki. Sanki bütün dünyayı bana bağışlamışlar gibi. Öyle bir huzur, öyle bir dinginlik var. Yani bu çok kelimeyle
Olmaz bir şey.
yani kelimeler kifayetsiz kalıyor. Panik atak hastaları bunu bilir. İşte bir şey mi olacak, öyle mi olacak, kalbim mi sıkıştı, nefes mi alamadım. Zihin sürekli negatif şeyler ve sizi tedirgin ediyor. Huzurla böyle pamukların içinde yatıyormuşum gibi sabah bir kalktım. Ay ne kadar güzel uyudum, ne kadar muhteşem. Ben aslında yorgun kalkıyormuşum, <laughs> onu anladım. Çünkü gece çok sakindi. Ve şu anda da öyle güvenle, rahatlıkla uyuyorum ve sabah hep dinç uyanıyorum. Her şeyden önce bu çok güzel. Sabah çünkü dinç uyandığınızda gününüz de güzel geçiyor. Zaten travmalarımın çoğu bitti. Çok keyifli, tavsiye ederim herkese.
Pekala, geçmiş olsun ama ilaçlarını bırakma kısmında psikiyatrınla konuşacaksın.
Konuşacağım, sonra tekrar seansa geleceğim.
Evet, eğer psikiyatrımız da ilaçları bırakma kararı alırsa onu destekleyecek bir iki seans daha yapacağız.
İlaçlarla ilgili.
Ondan sonra hayatına sorunsuz bir şekilde ilaçsız ve huzurla devam edebilirsin.
Evet. Evet, şükür olsun.
Çok geçmiş olsun. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Umarım sana bir faydam dokunmuştur.
<laughs> Ben de sizi tanıdığıma memnun oldum. Bana bir faydanız değil, çok büyük faydanız dokundu. Bir de özgüvenim geri geldi. Kendime güvenmeye başladım. Sadece hani krizler geçti, işte artık kriz geçirmiyorum, bir yerlere gidebiliyorumdan ziyade kendime güvenmeye başladım. Kendimi daha kolay ifade etmeye başladım. Bu çok güzel.
Şöyle bir şey vardı, şimdi hatırladım. Seans içinde söylemiştin. Hocam ben daha önce hiç bilmediğim bir ülkeye çat kapı gidip lisanını bile bilmeden gezebiliyordum demiştin.
Evet.
Fakat son 20 yıldır bu rahatsızlıkla beraber artık bu konforunu kaybetmiştin.
Evet.
Şimdi yapabilir misin?
Yaparım. Giderim, bir problem yok. Şimdi eskisinden yani şöyle söyleyeyim. Panik atak öncesi benden daha daha güçlü olduğumu farkındayım. Yani çünkü seans sonralarında kendimi hep gözlemledim.
Daha önce neleri yapıyordum, şimdi neleri yapamıyorum ve hipnoz ve işte regresyon seanslarından sonraki kendime olan güvenim, ses tonum, konuşmam, her şeyim çok daha farklı oldu.
Çok sevindim. Çok geçmiş olsun. Seni tanıdığıma tekrar tekrar çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Ve sana hayatına dokunabilmenin keyfini bana yaşattığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun.